Birazdan izleyeceğiniz video bir booktuber'ın, bir bookstagram sahibinin kitap maratonu yapma çabalarından ibarettir. Diğer YouTuber'larda gördüğüm bir kitap maratonu videosuyla karşınızdayım. Umarım diğer <laughs> kitap maratonlarına birazcık benzemiştir. Umarım keyif alırsınız. Görüşürüz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün kitap maratonuna başlıyorum. Umarım gerçekleştirebilirim. Umarım haftayı bayağı kitap okuyarak kapatırım. Ve diğer kitap maratonu videolarına benzer bu videoda. Bugün pazartesi günü, yani haftanın başlangıcı, saat 7'yi sanırım çeyrek geçiyor. Evet. Ve ben birazdan Karanlık Suları okumaya başlayacağım. Trendeki Kız'ın yazarının yeni çıkan kitabı. Hakkında çok fazla yorum yok, o yüzden de hazır yorum yokken bir okuyayım. İlk yorumlayanlardan biri olayım istedim. Başlıyorum. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Tekrardan merhabalar. Yeni bir güncellemeyle geldim. Saat 1 olacak. Ben 181. sayfadayım şu an Karanlık Sular'da. Çok fazla karakterin ağzından anlatılıyor. Farklı farklı karakterler var ve hepsinin ağzından olaylar anlatılıyor. Dolayısıyla benim kafam çok karıştı. O yüzden de kitabı okuyasım gelmedi. İşte YouTube'dan bir sürü video izledim falan filan. O yüzden hani yeni şu an elime alıp okumaya başladım. Dün gece de çok fazla okuyamamıştım. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. Bugün 12'si Çarşamba günü, maratonun 3. günü. Ben dün zorlayıp Karanlık Suları gece bitirdim. Bugün hiç kitap okumadım. Buketle gezdik ve dolaştık. <laughs> Say hi to my vlog Buket. Her neyse, bu akşam büyük ihtimal Stefan Zweig'ın Ay Işığı Sokağı'na başlarım. Bir sonraki güncellemede görüşürüz değil mi Buket? <laughs> El sallasana. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hala çarşamba günündeyiz. Ben eve gelir gelmez bir tane kitap daha okudum. O da Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Demin bitti. Bir saatten kısa bir süremi aldı açıkçası okumak. Beğendim. Güzeldi. De her şey çok güzeldi. Kurgusu güzeldi. Anlatım işte güzeldi sayılırdı falan filan. Farklı türde bir kitaptı. Bunu da okudum Stefan Zweig'dan. Ben kadın karakteri de bayıldım. Ama şöyle bir sıkıntısı vardı. Sürekli yazdığı mektupta aynı şeyleri, aynı kelimeleri tekrarlıyormuş gibi geldi bazı yerlerde. Bunu beğenmedim. Bu yüzden 4 verdim. Yoksa kitapta hiçbir sıkıntı yok. Bundan sonra ne okurum bilmiyorum. <laughs> Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Garip saçımla yine Yeni bir güncellemede beraberiz. Günaydın. Bugün Perşembe günü, saat daha 10 olacak yani. Daha bayağı erken. Ben birazdan hazırlanıp video çekmeye başlayacağım. Ardından da eğer başlayabilirsem Karanlık Zihinlere başlamayı düşünüyorum. Bu seriyi bayağı merak ediyordum. Neyse, bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Gereken videoları çektim. Şimdi sonunda Karanlık Zihinlere başlıyorum. Bir sonraki güncellemeye kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Harcı değil.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Özge beni ara sokaklardan bir yerlere götürmeye çalışıyor ama bence pek başarılı değil.
<laughs> Her neyse, ben bugün Karanlık Zihinlere başlayacaktım. Başladım. 100 sayfa falan okudum. Eve gidince de devam edeceğim. Tüm günümü yine başka bir insanla geçirdim. <laughs> Hemen say hi.
Semen Tütüncü.
Okul numaranı falan da söyleseydin Semen.
180. Telefon numaramı da söyleyeyim mi? <laughs> 0500.
Hayır. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Kendimizi göremiyoruz şu an. Hemen söylemek istediğin son şey ne?
Evet. Patatesleri severim.
Görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Starbucks'tayız. 9 liraya hem kahvenizi alabilir hem de bilekliğe sahip olabilirsiniz. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Cuma günü 14 Temmuz. Dışarıdaydım. Eve yeni geldim. Karanlık Zihinler'de sanırım yarıladım. Emin değilim kaçıncı sayfada olduğumdan. Ama bugün biraz dinlendikten sonra onu bitirmeyi planlıyorum. Eğer zamanım kalırsa bir video daha editlemeyi planlıyorum. Bakalım, bir sonraki güncellemede görüşürüz. Şu an çok garip duruyorum. Saçım falan çok kötü ama çekmek istedim. Bugün ayın 15'i, 15 Temmuz. Ben gece Karanlık Zihinleri bitirdim. Bayağı zorladım, bitirdim. Güzeldi. İkinci kitabını çok merak ediyorum ama okuması biraz zahmetli olduğu için kısa bir şey okuyayım dedim. Ben de Gabriel Garcia'dan Albayamektupyok'a başladım. Bu sabah çok çabuk bitti. Şimdi de farklı bir kitap okumak istiyorum. Sanırım Agatha Christie okuyacağım, bilmiyorum. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere.
Somebody stepped inside your soul. Somebody stepped inside your soul. Little by little they robbed and stole. To someone else was in control.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şu an Saçım çok komik gözüküyor ama aşırı rahat yani. Saçınız uzunsa bence örün. Ve yazın hani gerçekten çok güzel gidiyor örgü. Çünkü çok sıcak. Her neyse, bugün ayın 16'sı. Pazar günü ben Agatha Christie'nin kitabını bitirdim. Buz Kapanı'na başladım. Buz Kapanı yani okuyamıyorum açıkçası. Bunun sebebi de şu, ilk kitap gerçekten güzeldi. Çok güzel bitmişti. Ama bu kitap serilerin klasik ikinci kitapları vardır ya, onlar gibi biraz kendini okutmuyor. Yavaş ilerliyor. Sanırım slump'a da sokabilir bu kitap beni, bilmiyorum. Ama hani serinin devamını merak ettiğim için bu kitabı da okumaya kendimi zorlayacağım. Umarım bitirebilirim. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Buz Kapanı'nın kapağına falan filan aşırı bayıldım. Gerçekten çok güzel olmuş. İçinde şöyle göstereyim. İçi de bu şekilde. Buradayım şu an. Böyle güzel baskılı bir kitap. Baskısına bayıldım. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir baskısı var bence. Bayıldım. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Maratonumuz bitti ve ben de Buz Kapanı'nı bitirdim. Buz Kapanı'ndan ayrıyetten çok bahsetmeyeceğim. Serilerin klasik ikinci kitapları gibiydi. Yani ilk başlarına aşırı sıkıldım. Eğer isterseniz de bu serinin ayrıyetten bir yorumunu, videosunu çekerim ve buraya da yüklerim. İstiyorsanız yorum bırakmayı unutmayın. Bu da bitti. Zaten maratonda hedefim 5 kitaptı. 5 kitabı da bitirdim. Yani normal hızımdan bayağı yavaş okudum. Yani maraton olunca herhalde böyle bir okuyasım mı gitti artık bilmiyorum. Yavaş okudum bayağı ama ona rağmen hedefimi de gerçekleştirdim. Bir sonraki maratonda görüşmek üzere. Eğer bu maratonu beğendiyseniz ilerleyen zamanlarda birkaç tane maraton videosu da çekebilirim. Yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Düşünceleriniz benim için gerçekten çok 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 önemli. Görüşürüz.
My destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. Ooh, ooh, shut up and dance with me. Ooh, ooh, shut up and dance with me.